Benzini döktün. Kibriti çaktın. Ama kendini yakamadın Savaş Efendi. Aç oğlum kapıyı.
Bu ne demek oluyor?
Yırttın demek oluyor. Gerçek katil suçunu itiraf etti. Serbestsin. Savaş. Büyük abi denen herif cezasını buldu. Ömür boyu hapis yatacak. Sen de bu işin peşini bırak artık. Al. Eşyaların burada. Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol. Alo. Abi.
Nihayet çıktın demek.
Çıktım vallahi ya. Ben de anlamadım nasıl oldu.
Yorma şimdi kafanı. Terk edilmiş fabrikanın önüne gel, orada buluşalım.
Tamamdır. Geliyorum hemen. Abi. Ah! Bu neydi şimdi ya?
Bu beni Aylin'in yanından zorla çekip çıkardığın içindi.
Abi. Depo patlayacaktı. Yanacaktın.
Kardeşim, Savaş. Bir dahaki sefere bırak yanmayı. Etimin lime lime olacağını da bilsen. İşin içinde Aylin varsa beni bırakacaksın kardeşim. Beni bırakacaksın ki ben Aylin'le birlikte ölebileyim. Beni yaşarken öldürmeyeceksin. Oğlum, Aylin'in yokluğunda neler hissettim biliyor musun sen? Onu öldü sanıp kaç kere öldüm biliyor musun sen?
Biliyorum abi. Biliyorum. Kendimden biliyorum. Ben Duru öldüğünden beri kaç kere öldüm sen biliyor musun? Ha? Bak, Aylin yaşıyormuş. Sen yine kavuşacaksın Aylin'e. Sevdiğinle olacaksın. Ya ben?
Ömür boyunca bu acıyla yaşamak zorundayım. Duru'yu bir daha göremeyeceğim ben. O yüzden bir daha beni anlıyor musun diye sorma. Bana ne dersen de beni anlıyor musun deme.
Tamam lan tamam. Sustuk. Özledim seni ha, gel lan. Oğlum Aylin'i öyle karşımda sapasağlam görünce aklımı kaçırıyordum lan. Diyorum Allah'ım bu rüya mı, hayal mi? Öldüm mü, cennette miyim? Koştum ama yetişemedim. Götürdüler Aylin'i. Büyük abi kaçırmadıkça da göstermeyecekler anlaşılan. Onlar planı yapmış, bize de uyumak düşüyor.
Abi, vallahi sen ne dersen de benim içime sinmiyor pek bu iş ya. Hadi büyük abiyi kaçırdık diyelim. Ne malum Aylin'i bize verecekleri? Ya işin içinde bir kumpas, bir dümen falan varsa?
Ha, başka bir çaremiz yok. Aylin ellerinde olduğu sürece ipler onların elinde. Onlar oynatacak, biz oynayacağız. Yapacak bir şey yok.
Vallahi bana kalırsa işin aslı öyle değil. Sen ne kadar onlara muhtaçsan, onlar da bize muhtaçlar. Bizden başka kim kaçırabilir büyük abiyi? Hı? Sen şimdi Aylin'in yanına git. Yanında olmak istediğini söyle. Büyük abiyi kaçırmak için şartları buymuştu. Bizimkiler anca o şartla çıkaracaklarmış büyük abiyi de.
İyi de kız her şeyi ince ince hesaplamış. Ben yanlarında olmazsam plan işlemiyor.
Bak. Kız planı işlemiş. Kız kim ya? Plan mı yapıyor bir de? Sen şimdi Aylin'in yanına git. Tamam mı? Gerisi bende. Ben bizim takımı toplayacağım.
Savaş. Dikkat et. Tamam.
Tamam hadi.
Hadi.
Sen de. Hadi eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.